Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın ilerisini oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Bibi'yi 50 yük yaptım. Bu eğer videonun altına yazıyorum 10 abone özel 100 yük yaptığım videosu gelecek diyorum. Bir de 50 yük yapayım dedim, bakın. Gel bana. <laughs> 10.000 vurdum. Yani böyle bir video olsun istedim. Çok iyi, 10.000 vuruyor. Sakızı tek atıyor. Bir saniye. 7 bu kadar süre içinde bitecek mi? Ya bitiyormuş. Ben 100 yük nasıl yapacağım? O zaman biz skinlerimizi göstermeye devam edelim. En son 8 bir tane Emzi El Primo'yu Barley'i göstermemiştim. Şimdi onu göstereyim. Oha, saf gümüş ve altın gümüş de varmış. Milkbot Barley. Şunu alalım. Ekstra yok. Bu kalsın. Tamam. İnşallah. Ha arkadaşlar, bir de ben malım. Ben bunu deneme mağarasında neden denemiyorum? Çünkü burada ulti doldurmak falan daha kolay yani. Atışları normal. Ultisi de normal yani. Ne beklerdiniz ki? Sonra Skynet, Barley. Barley artık neyse. Barley mi Barley mi derseniz artık. Adımı da Tribe YKÇ yaptım biliyorsunuz. Tribe bir spor takımı. Bunun da görünüş falan normal. Atışı falan normal. Şimdi King Poco. Allah, seçtim yanlışlıkla. Dene. Artık Kostüm Stars bölümleri 10 dakika 10 dakika gelecek. Atışları farklı değil. Star Poco'nun tipe tip aynısı. <laughs> Tipe tip. Tıpa tıp. Aynen. Tıpa tıp aynısı. Aksesuarı denemedik ama onda da bir şey yoktur. Moonlighting Poco. Ah, yine seçiyorum.
Başlığa da 50 yük yaptığım videosu koyacağım. Atışları normal. Görünüşü güzel aslında. Ama atışları kötü oldu ama yani hiçbir şey beklemiyorum. Ultisi de normal. Rafter Poco. Bunun hileli Brawl Stars'ta harita yapamıyorsunuz ama ekstradan bir sürü harita geliyor. Harita incelemesi de yapacağım. Atışı, ultisi. Ama oyunda görünüşleri güzel. Red Romantic Poco. Kırmızı Romantik Poco. Sadece bunu çevirebiliyorum. Ama bak bunun oyunda gözüküşü güzelmiş. Yani 30 taş veririm buna ben. Yani. Ve Utku kardeşimin en sevdiği, bir saniye. Arkadaşlar bu Utku kardeşimin en sevdiği skinlerden biri olacak sanırım. Sans Poco. O çok çok seviyor Sans'ı. Yani o da Gagalatör Gagaoğlu. Kardeşim değil ama ben onu kardeşim gibi seviyorum. Oha! Çok güzel gözüküyor oyunda. Tamam. Şimdi de Rosa'nın hiç skin'i yok maalesef. Sadece bu var. Bunu da biliyorsunuz. Rico. Papyrus, ATM, Armory safları zaten bir farkı yok. Şunları seçip seçip durmayacağım artık ya. Bazenleri sesim kesiliyor. Atışlarında pek bir şey yok. Ultisinde de zaten pek bir şey yok yani. Hatta hiçbir şey yok. ATM yani ben bunları neden gösteriyorum bilmiyorum. Ama yani atışları falan farklı. Sadece görünüşü güzel. Mesela bak bu görünüşü güzel. Atışı da böyle para falan olsaydı çok iyi olurdu.
Mesela bunun ultisi farklı olsaydı hiç sevmezdim. Ultisi farklı. Şeyi farksız. Normal ultisi normal. <laughs> Normal. Normal ultisi ne? Normal atışı. Bunun da normal atışı böyle ama bakın. Ben yine buna 30 taş veririm görünüşü olduğu için. Görünüşü güzel olduğu için. Bunda da pek bir şey yok. Hızlıca geçiyorum. <laughs> Bu bayağı bir şey var. Dünya bar Daryl. Şapkasız Daryl. Bunu bilmiyorum. Dünya Daryl'dan başlayalım. Atışı inşallah farklıdır. İnsan atıyor <laughs> düşünsenize. Ama pek sanmıyorum, evet. Yuvarlanışı da zaten farklı olur. Güzel. Bu güzel. Ama şu top bar Daryl'a göz... Ana! Bir saniye arkadaşlar. Çok güçlü bir hapşırıktan sonra tekrar geldim. Çok fazla durduruyorum, evet. Ama bu öbürküler gibi değiller. Merak etmeyin. Korona değilim. Şimdi görünüşü gerçekten güzel bakın. Görünüşü güzel. <laughs> Çok komik. Oh, oh, oh. Güzel. Bunu beğendim. Buna 80 taş veririm oyuna gelirse. Ama gelmez diye düşünüyorum. Bu da yeni gelen bir skin. Kostüm diyeyim artık. Bunun atışları farklı mıydı ya? Bakın bunun da görünüşü güzel. Atışları farklı değil. Bakın. Ama mesela bu skin'e özel normalde 560 veriyor ya, dikenleri olduğu için 600 hasar verebilirdi. Mesela 150 taşa satılıyordu ama o zaman da para verirsen, para yatırırsan daha iyi olursun olurdu. Daha iyi kupa kasarsın. Bunda sadece Snowflake Penny var. Bunu da deneyelim. Bayağı bir şey denedik. Gördüğünüz gibi deneme mağarasında. Atışı normal. Ne olur tareti farklı olsun. Ne olur, ne olur, ne olur.
<gasps> Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Aa, çok iyi değil mi ya? Çok sevdim. Zaten tarete de farklı gözüküyor. Carl'ın onun da tek. Şimdi biz Barley'i, Poco'yu, Rosa'yı denemedik. Rosa'nın yok. Barley'i, Poco'yu, Rico'yu, Daryl'ı, Penny'yi denedik. Carl'ın da pek bir şey yok zaten. Ama inşallah bu Mario mu artık? Neyse, Carl. Sanırım Mario Carl. Atışı yarışçı Carl'ın atışı. Dönüşü de yarışçı Carl sanırım. Pek yarışçı Carl'ı bilmiyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Koronaya dikkat edin. Dışarıya çıkmayın. Çıkacaksınız da maskenizi takın. Görüşürüz.